Da biraz son olarak hani nöroçeşitlilik akımı, hani bu dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun da içine dahil olduğu, işte tipik olan doğru değildir. Hepimizin farklı zihin çalışma yapısı var ve bunlar bir zenginlik ve birbirimizi düzeltmeye çalışmak değil, birbirimize destek olmak ya da birbirimize aşağı görmek değil de birbirimize destek olup bu zenginlikten faydalanmalıyız diyen bir akım. Benim de bu hoşuma gidiyor ve tabii ki de eğitim alanında buna göre çeşitli değişimler yapmak, işte bir otizmli öğrenciye uygun bir belki hani minimal de olsa bir sınıf yapısı ya da bir işte hiperaktivite bozukluğuna sahip bir çocuğa uygun ne bileyim bir sınav gibi. Hani bu tarz accommodation'ları yapmalıyız. Yani herkes tek tip ve sen bu dünyaya uymak zorundasın anlayışı. Bu senin birey olarak adapte olman gereken bir şey. Biz sana toplum olarak yardımcı olamayız diye bunu bir bireyin sırtına yüklemek, bazen de bir ailenin dolayısıyla da sırtına yüklemek gerçekten taşınabilir bir yük değil. Maalesef otizmli insanların da depresyona yatkınlık, hatta intihara yatkınlık oranları da yüksek, şey değil, düşük değil ki aslında bu bir duygu durum bozukluğu değil yani otizm, ama o dünyaya adapte olmanın ne kadar zorlu bir süreç olduğunu, hani yani otizmli bir insanın zihin yapısı belki işte Linux'la ya da Microsoft işletim sistemiyle çalışıyor ama bütün her şey Apple'a göre yapılmış. Çok iyi benzetme. Ve hani programlar uymuyor. Bu demek değil ki işte Microsoft'un işletim sistemi iyi değil. Sadece farklı bir işletim sistemi ve farklı çalışıyor, farklı zenginlikleri var. Ve bu insanlara, bu bireylere toplum olarak biz destek olmak durumundayız. Ben